Evet arkadaşlar, bir küme sorumuz daha var. A birleşim B, A kesişim B, A fark B kümelerinin alt küme sayıları sırasıyla 128, 4 ve 8'dir. Buna göre B kümesinin eleman sayısını sormuş. Şimdi şu şekilde arkadaşlar A kümemiz olsun, B kümemiz olsun. Şimdi bir kere sırasıyla dediğine göre A birleşim B'nin alt küme sayısı 128 ise A birleşim B'nin eleman sayısı kaç olur arkadaşlar? 2 üzeri 7 128'i verdiğine göre 2 üzeri n'den kümenin eleman sayısı, birleşim kümesinin eleman sayısı 7 olur. A kesişim B'nin alt küme sayısı 4 ise A kesişim B'nin eleman sayısı ne olur arkadaşlar? 2. Yani şu ortadaki kısım 2 olur. A fark B, yani A'da olup B'de olmayanlar kümesinin alt küme sayısı 8 ise kümenin eleman sayısı ne olur arkadaşlar? 3 olur. Yani A'da olup B'de olmayanlar 3 olacak şurası. Birleşim 7 elemanlı, 3 artı 2 5, tamamının 7 olması için buraya ne kalıyor arkadaşlar? 2. Dolayısıyla şuradaki kümemiz B kümesinin eleman sayısı için ne diyebiliriz arkadaşlar? 2 artı 2'den 4'tür diyebiliriz. Yani cevap B şıkkı.